Bugün Chamberlain bana koşarak headshot atma günü ya.
yüz beş Sage.
Bu ne amına koyayım? Ne görüyorum ben?
<laughs>
Bal çekmiş.
Ben körüm. Ya oç. Of, nefret ediyorum ne ondan ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Operatörünüzü sikeyim amına koyduklarım ya.
Kanka biz bundan sonra derecesiz mi devam etsek?
Evet amına koyayım lütfen ya. Vallahi lütfen ya.
<laughs>
Anasını siktimin çocukları ya. Ne bu, Allah mı kesildiniz hepiniz başıma ya?
Allah be!
Bir tane double door var.
Jet operatörmüş amına.
Oradaki çıktı.
Bari beni kalk. Kalk oğlum. Yat yerine.
Chamber yine dörtlüyor.
Ya seksen yedi ya.
Sağa sola bakıyor.
Lan!
Ya ne?
Ya amına koyayım ya.
Ben niye bu kadar sinir oluyorum ya?
Kanka bana. Evet uyanık.
Line-up'ı da varmış sanıyorum.
Anasını sikeyim onu.
P iki miyim şu an?
Bak bak double pick atıyorlar.
İyi öyle bayağı düşmüşüm o zaman. Mervoş evde mi? Yok değil. Ne oldu?
Adamı gururla oynadılar.
Yeni bir savaş, yeni bir sayfa.
Ne ara tek kaldım?
Elli tüp var tüp.
Ne oluyor ya? Neyse sen uyu.
Tüp var lan, kapı açtı.
Anda! Kanka tüp ağzıma girmiş.
Bakmayalım kanka.
Pardon götüme gelmiş sikiyor beni. Anca öyle diyorsun.
Kapı açtı.
<laughs> Ay çok eğlendim. Bilmiyorum ki sen bu biz.
Ayak fetişim var yazıyor ya. İğrenç herif ya. Leş herif ya. Ayak fetişi olmaz insanın ya. Bir insanın ayak fetişi nasıl olabilir?
Birisi birisi
Kusacağım şimdi ya.
birisi diyor ki yalarım diyorum. Birisi diyor ki yalar mısın?
Okudum çocuğu.
Ne bugün şey günü mü? Marshall günü mü? Vandal oynar gibi Marshall oynuyor bu orospucukları. Şeyi reportlasanıza ya Jett'i.
Jet değil mi?
Öyle
Raporla. Karı gücü ya. Ben sürekli reportluyorum. Sürekli geri bildirim alıyorum.
Öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah! Vay canına! Ne diyor bu?
Abi yok, bu adam koşarak H S atacak bana oyun boyunca.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şuraya bir bakayım da.
Savunucular kazandı.
Al. Ne oluyor? Kim ağzına report yapıyor?
Line-up'a gittim. Ben ben. Line-up'a gittim. Bilemedim.
Kalan son oyuncu.
Ya line-up bilmiyor geri zekalı ya.
Line-up yok. İki C'sini de harcadı kanka.
Val biliyor diye üstüne pushlayayım dedim.
Zehir de bitecek şimdi.
Nerede? Mağarada mı?
Sağ yakında, evet.
Sağdaydı.
Tabanca.
Aynı şey.
Sen ne yiyorsun lan?
İleride zannettim ya orospu çocuğunu.
Kahvaltı ediyorum.
Böyle çok beyinsiz gibi oynuyor ya.
Afiyet olsun kardeşim.
Mid var.
Girmeyecekler, giremeyecekler buraya çok.
Lan double gelmiş.
Ya oç! Of, nefret ediyorum Neon'dan ya.
Şuraya bak, koşarak çıkıyor.
Koşarak sıkıyor ya.
Ya ne hissettim anladın mı bitti yarım saattir.
Evet evet.
Kutudan çıkıyor, ateş ederek çıkıyor, kafama geliyor mermi. Nerede olduğumu bilmeden ateş ediyor bir de.
Kim mi de?
Mehmet Yılmaz hoş geldin. Selam ablası.